Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Arnold Gesell'in olgunlaşma kuramından bahsedeceğim biraz. Arnold Gesell adlı bir araştırmacı arkadaşlar, gelişim sürecinde olgunlaşmanın yani biyolojik unsurların etkisini ön plana çıkaran bir görüş ortaya koyuyor ki Gesell'in görüşlerine olgunlaşma kuramı deniyor arkadaşlar. Neler söylüyor bu kuramda Gesell? Diyor ki öncelikle gelişim sürecinde öğrenme ve deneyimden ziyade biyolojik süreçler etkilidir arkadaşlar. İnsan gelişiminin biyolojik temellere bağlı olduğunu öne süren, olgunlaşmaya bağlı olarak gelişimsel özelliklerin kazanıldığını savunan bir görüş ortaya koyuyor Gesell arkadaşlar. Diyor ki bu adam, gelişim önceden belirlenmiş biyolojik bir plan doğrultusunda olgunlaşmaya bağlı olarak gerçekleşen bir süreçtir. Yani kalıtsal olarak belirlenmiş bir gelişim planımız var. Bu gelişim planı olgunlaşmaya bağlı olarak açığa çıkıyor ve buna bağlı olarak da insanların gelişim süreci gerçekleşiyor diyor. Gelişimde çevresel unsurların etkisini yadsıyan, tamamen biyolojik unsurları, kalıtsal potansiyeli ön plana çıkaran bir görüştür olgunlaşma kuramı arkadaşlar. Bakın zaten kuramın ismine baktığınızda içeriğini çıkartmanız çok olası arkadaşlar. Olgunlaşma neydi? Olgunlaşma gelişimin biyolojik yönüydü değil mi? Yani organizmanın bir davranışı yapabilecek biyolojik düzeye ulaşmasıydı. Veya başka bir ifadeyle diyorduk ki olgunlaşma organların kendilerinden beklenen işlevleri gerçekleştirebilecek düzeye ulaşmasıdır. Yani çevresel unsurların etkisi olmaksızın kalıtsal potansiyelin zamanla kendiliğinden açığa çıkması sürecidir olgunlaşma arkadaşlar. Dolayısıyla bu kuram tamamen işte biyolojik temellerin etkisine vurgu yapan, çevresel unsurların gelişim üzerinde etkisi olmadığını veya çok az bir etkisi olduğunu savunan bir kuramdır arkadaşlar. Gelişim sürecinde öğrenme ve deneyimden ziyade biyolojik süreçler etkilidir diyor Gesell arkadaşlar. Sonra diyor ki bakın, çocuklarda zaman içinde meydana gelen değişiklikler önceden belirlenmiş bir sıra doğrultusunda ve kendiliğinden ortaya çıkar. Yani az evvel dedim ya bakın, doğuştan kalıtsal olarak belirlenmiş bir gelişim planı var.
Bakın kalıtsal olarak belirlenmiş bir gelişim planı vardır insanın. Ve bu gelişim planında her özelliğin ortaya çıkacağı belli bir sıra var. Olgunlaşma sonucunda bu özellikler kendiliğinden ortaya çıkar arkadaşlar. Yani düşünün ki diyelim bir çocuğun işte yürümesi sürecini göz önüne aldığımızda. Bu önceden belirlenmiş olgunlaşmaya dayalı bir plan dahilinde oluyor diyor adam. İşte çocuğun önce kasları, kemikleri belli bir olgunluğa ulaşacak. Ondan sonra çocuk işte belli emekleme davranışlarını yapacak, olgunluğa gelecek. Sonra işte ayağa kalkıp dengede duracak düzeye ulaşacak. Daha sonra da yürüme davranışını gerçekleştirecek. Bu tamamen olgunlaşmaya bağlı olarak kalıtsal potansiyelin açığa çıkması işidir diyor Gesell arkadaşlar. Çocuklarda meydana gelen gelişimsel değişiklikler kalıtsal olarak önceden belirlenmiş bir plan dahilinde olgunlaşma sonucunda kendiliğinden ortaya çıkıyor diyor arkadaşlar. Çevresel unsurların etkisini yadsıyan bir bakış açısıdır bakın bu arkadaşlar. Yani çevrenin gelişim üzerinde etkisi olmadığını veya çok az bir etki yaratabildiğini savunan bir bakış açısı. Bu yüzden de diyor ki bakın ebeveynler ve öğretmenler çocukları ilerlemeleri için herhangi bir çocukların gelişimsel açıdan ilerlemeleri için herhangi bir çaba harcamamalı. Onları doğal olarak bırakıp onların büyümelerini gözlemleyip yapabildikleri şeyleri desteklemelidir. Yani çocuk zaten siz destek olsanız da olmasanız da kalıtsal olarak var olan potansiyelinin açığa çıkmasıyla olgunlaşma sonucu belli özellikleri kazanacak. Dolayısıyla ebeveynler, öğretmenler çocukların gelişimsel açıdan bir şeyleri kazanabilmesi, ilerleyebilmesi için herhangi bir çaba harcamamalıdır. Çünkü bu gereksiz bir şey olacak. Çünkü sizin harcayacağınız çabanın gelişim sürecinde bir etkisi olmayacak veya çok az bir etkisi olacak diyor Gesell. Bu yüzden de siz çocukları doğal olarak gözlemleyip onların yapabildiği şeyleri desteklerseniz bu yeterlidir. Sizin onların ilerleyebilmesi için ekstra bir şey yapmanıza gerek yok diyor arkadaşlar. Velhasıl bakın. Aslında bütün olay bu kuramda şu. İnsanların gelişimi kalıtsal olarak belirlenmiş bir plan doğrultusunda olgunlaşmaya bağlı olarak gerçekleşir diyor Arnold Gesell arkadaşlar. İnsanın kalıtsal olarak belirlenmiş bir potansiyeli var. Bu potansiyel olgunlaşmaya bağlı olarak açığa çıkıyor ve bunun açığa çıkmasıyla da gelişim süreci gerçekleşiyor. Dolayısıyla gelişim sürecinde çevresel unsurların çok ciddi belirleyici bir etkisi olmuyor diyor Gesell. Tamamen biyolojik süreçler, olgunlaşma süreci gelişimde belirleyicidir diyor arkadaşlar. Bu nedenle çevresel unsurları yadsıyor, göz ardı ediyor diyebiliriz bu kuram için arkadaşlar. İşte anne babalar, öğretmenler çocuğun gelişimine destek olmak için herhangi bir şey yapmasa da çocuk bir şekilde belli bir olgunluğa ulaşınca gelişecektir diyor, belli özellikleri kazanacaktır diyor Gesell arkadaşlar. Olgunlaşma kuramı gelişime dair farklı bir bakış açısıdır. Kalıtsal unsurların etkisini ön planda tutan bir bakış açısıdır. Aklınızda bulunsun, bir fikriniz olsun diye bu videoyu da sizlerle paylaşmak istedim. Umarım sizlere faydalı olmuştur. İyi çalışmalar arkadaşlar. Görüşmek üzere.